O halde yolculuğa çıkmaya hazır mıyız? Kaydımıza başladık. Eldivenlerimi takıyorum. Bugün mükemmel bir hava var. Gördüğünüz üzere kış ayındayız. Ama neyse ki ekipmanlarım tam, çok üşüyeceğimi sanmıyorum. Buraya gelirken fazla üşümedim. Superlight 125 yeni modeli 125 cc olarak tasarlanmış. Ve en güzel yanı da enjeksiyonlu olması. Evet, şu an çalışmıyor. <laughs> Yeni motorumla ilk vlog deneyimimi yapıyorum. Bugün hava çok güzeldi. Yaklaşık 4-5 aydır yoğun tempo ile çalıştığım için çok fazla motor süremiyordum. Sürüyordum ama hiç çekim işleriyle ilgilenemiyordum. Artık biraz böyle motovlog tarzı içerikler de çekmeyi düşünüyorum. Diğer içeriklerim gibi çok kurgusunda uğraştığım bir içerik olmayacak bu. Sohbet tarzı bir video çekmek istiyorum. Bu konsepti zaten yapmayı düşünüyordum. Blueberry ile eski motorumla motor üzerinde motovlog fikrim vardı fakat mikrofon almamıştım henüz. Mikrofon almadığımdan dolayı da çok fazla sohbet edemiyorduk sürüş esnasında. Blueberry'yi sattım yazın. 5000-5500 kilometre gibi bir kilometrede sattım. Yaklaşık 3 ayda falan o kilometre yapmıştım. Zaten son yolculuğumda, seyahatimde 1250-1300 kilometresini yapmıştım. Sattıktan sonra hemen Superlight motorunu aldım. Belli bir noktadan sonra daha seri bir alet istiyorsunuz. Çok rahat. Konfor düşkünüyseniz kesinlikle bu tarz chopper tarzı, cruiser tarzı motorları kullanmanız sizin için çok iyi olacaktır. Of, harbiden ellerim dondu. Şurada bir yerde motoru park etmek istiyorum. Ufak bir mola. 125 cc almak isteyen arkadaşlar çok ikilemde kalabilir. Acaba 200 cc mi alsam, 125'lik mi alsam gibisinden. Sıfır motor fiyatları da çok fazla artmış. En son buna baktığımda 39.000 küsürdü. Işıkları çok yetersiz. Gördüğünüz kısımları ben taktırdım. Şuradaki CC barı takılmadan geliyor. Şu çantaları var. 200 cc ile arasında çok fark var mı? Güç bakımından aşırı fark olduğunu düşünmüyorum. Düz yolda 105 kilometre yapıyor. Dümdüz yolda çok rahat 100 kilometre ile akarsınız. Ben bunun rodajını iyi yaptığımı düşünüyorum. Makine mısın be?